Arkadaşlar gördüğünüz gibi en son ben buradaydım. Golem de arkamda hala beni arıyor ama bulamadı. Vallahi arkadaşlar ben küstüm ya. Gitti her şeyim ya. Golem.
Ne?
Arıyorsan defol git, akşam oluyor.
Niye?
Ya Golem defol git, ben otelde kalacağım. Gelirsen seni vallahi öldürürüm.
Ben otelin üst katında kalmayacağım.
Hayır Golem. Golem git. Tavuk evde kal.
Hayır. Ben öyle
Arkadaşlar bana ne ya? Ben de gider tavuk evde kalırım. Gelirsen de öldürürüm. Arkadaşlar hala utanmadan
Arkadaşlar ne kadar gıcık ya şu.
Ya arkadaşlar gıcık diyor, beni trollüyor. Ya ben gidiyorum ya, of ya.
Kimsin lan sen?
Ya Golem ben sana küsüm, ben gidiyorum. Yat zıbar, yat zıbar.
Ne diyor ya bu? Ne diyorsun ya?
Ya yat zıbar Golem ya. Arkadaşlar Golem uyusun gelelim. Ya arkadaşlar ya of, sabah da oldu. Aa, zombiler de geliyor. Ben sizin kralınızım. Aa! Allah yanıyorum yanıyorum. Git lan, git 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 git. Arkadaşlar yumrukla bile öldürürüm. Bana ne ki ben arkadaşlar videolarında söylüyor muyum bilmiyorum. Arkadaşlar ben bir isyancıyım. Kardeşim için zombilere ihanet ettim. Ama keşke etmeseymişim. Kardeşim dediğim kişi beni trollüyor. Tamam ben ona daha önce troll yaptım ama bir tane yaptım. Onu da yanlışlıkla yaptım. Ne varmış orada? Ha. Uf ya ben gidiyorum ya. Golem niye diyor ya? Arkadaşlar ben gidiyorum ya. Şuradan da biraz yemek alacağım. Farmdaki birikmiş en sevdiğim zombi etlerinden. Bunlar bana yeter. Arkadaşlar ben vallahi gidiyorum. Şakam da hiç yok. Ben gidiyorum ya. Golem yürü git ya.
Ya arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Gitme.
Anca rüyanda.
Ya.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Cehennemin dibine.
Çok uzaklaşacak mısın?
Belki. Yok uzaklaşmam. O kadar da değil. Şehrimi ben terk etmem. Ama seni terk ederim. Çünkü sen bana troll yaptın Golem. Ben gidiyorum ya. Of ya.
Nereye?
Cehennemin dibine.
Of, of, keşke yapmasaydım.
Vallahi ben bilmem. Ben gidiyorum. Hı, hı. Arkadaşlar ne atladım ama. Of. Ne yapacağım ki ben de şu ağacın üstünde yaşasam ölür müyüm? Arkadaşlar gece zombiler beni öldürecek.
Keşke zombilere ihanet etmeseydim.
Benim evime gel.
Bak golem hala böyle diyorsun ya utanmadan. Seni dövesim geliyor.
Evet.
Arkadaşlar keşke zombilere ihanet etmeseydim. Arkadaşlar size hikayeleri anlatayım. Arkadaşlar ben eskiden zombiyken bir kere köy basıyorduk biz. Köylülerin etlerini yemek için, bir de işte eşyalarını falan çalmak için. Golem de oradaki baş golem vardı. Yani köylüleri koruyan baş golem. Onun çocuğuydu. Ben de çocuktum o zaman. Babalarımız savaşırken ikisi de öldü. Biz de ikimiz kaldık savaşın ortasında. Sonra kaçmaya karar verdik. Sonra zombiler bizi tabii ki de buldu. Arkadaşlar işte bizi buldular. Bana dediler ki şu velet golemle gidersin ya da bizi ne kalırsın. Eğer bize ihanet edersen bir daha asla seni yanımıza almayız dediler. İlk başta ben zombileri seçecektim ama sonra golemi seçtim. Ondan sonra böyle oldu işte. Ama arkadaşlar o bana troll yaptı.
Ya. <laughs> Beni ağlatacaksın.
Arkadaşlar bu arada golem benden daha küçük yaş olarak. Biliyor musunuz bilmiyorum, o benden 3 yaş daha küçük. Uf ya.
Ya niye küstün bana?
Bana troll yapıyorsun golem.
Ağlarım bak.
Ağla golem. Kaç yaşına geldin?
Ya. Ağlarım.
Arkadaşlar ağlarım diyor ya.
Beni sevmiyor musun?
Diyelim sevmiyorum, ne olacak?
Sev beni. Değil mi?
Sevmiyorum seni golem. Ne sevmesi? Arkadaşlar onu sevmiyorum diye ağlıyor. Birisi siz diyelim ben değilim. Bir insan seni sevmek zorunda mı? Arkadaşlar bu ağacın üstüne çıktım. Burada bekleyeceğim. Arkadaşlar vallahi ben böyle duracağım.
Niye?
Sen bana troll yaptın. Ben de sana küstüm golem.
Ben de sana küsüm.
Küs bana ne? Ya arkadaşlar. Vallahi ben burada yaşarım yemeğim bitene kadar.
Emin misin? Ya yemeğin biterse?
Ben bulurum golem. Sen hiç merak etme. Allah'ım ya. Karşında zombi var oğlum. Ben bir şekilde hayatta kalırım. Gerekirse zombilerle yeniden barışırım. Özür dilerim. Ama arkadaşlar kabul edeyim, büyük ihtimalle yürü git lan der. <laughs> Şaka bir yana.
Allah, bu yemek bana yeter. Sen orada ne yapıyorsan yap golem.
Beni ağlatma.
Ağlarsan ağla. Umurumda değil. Sen acaba zombilerle nasıl savaşacaksın? Arkadaşlar golem bensiz yaşayamaz. Çünkü hayır arkadaşlar, duygusal anlamda değil. Arkadaşlar o küçükken hep ben onu zombilerden koruyordum. Şimdi hala öyle. Çünkü golem hala savaşmayı bilmiyor. Çünkü ona öğretmedim. Psikolojisi bozulmasın diye. O hala güya golem. Yani bildiğiniz golemler gibi savaşmıyor. Tek bildiği şey maden, ev yapma filan. Tarla işi.
Ya.
Arkadaşlar ona psikolojisi bozulmasın diye öğretmedim.
Ya.
Niye bilmiyorum. Keşke öğretseydim de böyle.
Ya. Hayır, hayır.
Arkadaşlar karşısına bir zombi çıksa tek yapacağı şeyi size söyleyeyim mi arkadaşlar?
Ne?
Öyle böyle taktik değil. Ne yapar biliyor musunuz? Aa diye bağırır.
Ne? Sen beni sattın mı?
İddiasına girerim. Ne satması be golem? Sen beni sattın.
Hayır, ben seni sevdim.
Ben seni sevdim diyor. Bunu diyen kişi beni öldürdü.
Ne diyorsun yani bana?
Okladı. Yumruk attı.
Bir de öyle diyor arkadaşlar, ürkütüştü.
Arkadaşlar dediği şeye bak, ne kadar gülünç.
Bir de öyle mi diyorsun ya? Arkadaşlar resmen ya. Of.
Arkadaşlar kim haklı kim haksız, kim suçlu kim değil. Vallahi ben bundan sonra buradaki ağaçlardan hop diye zıplaya yaşarım.
Ha? Benden dilenirsin.
Aynen ben ölürüm. Aynen ben ölürüm. Benden dilenirim. Aynen golem.
Ya arkadaşlar of. Hiçbir şeyimi beğenmiyorsun.
Neyini beğeneyim lan? Lan ben seni niye beğeneyim? Hem suçlusun hem güçlüsün. Hiçbir şeyini beğenmiyorsun diyor. Arkadaşlar böyle öyle böyle utanmazlık yok.
Ya bir de soruyor arkadaşlar.
Neyi sorayım lan sen bana? Bana troll yapan sensin, beni öldüren sensin.
Ya.
Arkadaşlar dediği şeyi duydunuz mu? Bana troll yapan kendisi, beni öldüren kendisi, suçlu benim.
Evet.
Evet diyor ya. Tövbe tövbe.
Suçlu sensin.
Kıt mısın? Arkadaşlar kıt mısın?
Ya küfür ediyor bana.
Golem iyi misin sen? Ne küfürü kıt? Ayrıyeten küfür demek değil golem.
Hayır, küfür demek. Anneannem söyledi.
Arkadaşlar. Senin anneannen öldü golem.
Eskiden. Hı.
Arkadaşlar golemin annesi, anneannesi öldü. Annesi de öldü gerçi. Yanlış yani kim öldürdü diye sormanıza gerek yok. Bence biliyorsunuz kim olduğunu.
Kim?
Zombiler. Kim öldürecek oğlum başka?
Hiçbir şey yapamıyorum.
Ben mi öldüreyim?
Arkadaşlar ben büyüklerime saygılı olurum, o yüzden öldürmem.
Büyüklerine saygılı olmalısın.
Golem bile olsa.
Büyüklerine saygılı.
Ya arkadaşlar ben buraları keseceğim. Görüşürüz, bye.
Yemek
Arkadaşlar çok açım. Artık yemeğim kalmadı arkadaşlar.
ya artık ya.
Arkadaşlar yavaş yavaş da akşam oluyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Canım çok önemli.
Arkadaşlar akşam oldu artık, yemeğim de bitti. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Lütfen.
Arkadaşlar gizlice geleceğim şimdi. Golem inşallah duymaz. Gizlice geleyim. Arkadaşlar çünkü yemeğim bitti. Yapacak bir şeyim yok.
Sesi de gelmiyor.
Ne kadar ona sinir olsam da yapacak bir şeyim yok. Arkadaşlar akşam oluyor, gitmek zorundayım. Ona küssem de yemek için gitmem lazım arkadaşlar, ölebilirim. Karanlık oluyor. Acaba golemden yardım istesem. Neyse tamam, ben kendim çıkayım arkadaşlar. Arkadaşlar dehşet durumdayım. Ölmek üzereyim. O yüzden gitmek zorundayım. Arkadaşlar akşam da oluyor. Gizlice bir gideyim.
Hı, neredesin?
Golem tabii ki de ağaçların oradayım.
Tamam.
Arkadaşlar koş koş.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar koşuyorum. Ben zombilerden kaçıyorum.
Sen bana zombilere ihanet dursan etmiştin.
Arkadaşlar kaç. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar bir sabah olsun geliyorum. Arkadaşlar çok fakirim. Golem. Çok fakirim. Golem.
Efendim.
Ne olur bana bir parça yemek var. Çok fakirim.
Bir dakika.
Arkadaşlar burada da bir sandık yapmış. Evet, zombi.
Ondan sonra
Arkadaşlar şuradaki pastayı yedim golem, kusura bakma.
tamam al.
Arkadaşlar ölebilirim. Aha zombi eti.
Al attım yemek.
Arkadaşlar en sevdiğim.
Al yemek attım.
Golem ne olur biraz yemek. Rüya mı bu? Arkadaşlar görüyor musunuz? Rüya mı bu?
Hı.
Ama golem ben zombiyim. Ben bunları yiyemem. Ben sadece altın elma yiyebilirim.
Tamam. Tamam, ben sana şey vereceğim.
Arkadaşlar zombilerle savaştım.
Zombi.
Çok kötüyüm. Bu sandık ne golem?
Of, açma onu, sonra açarsın. Yoksa seni öldürürüm.
Arkadaşlar hala öldürmekten bahsediyor.
Al.
Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun lan? <laughs> Vallahi razı olsun abiciğim.
Şimdi açabilirsin.
Bayılırım. Tamam. Arkadaşlar şunu böyle öldüreyim. Sen kimsin lan? Sen kime bulaştın? Sağ ol.
İskelet. Lehlile.
Arkadaşlar hiç iskelet derdinde değilim. <sighs> Evet bu kutu ne? Arkadaşlar ne yazıyor? Affet beni zombi. Ay çiçekler çok güzelmiş aslında. Açayım mı? Arkadaşlar golemi bekleyeceğim.
Bir dakika. Aç.
Arkadaşlar sizin şerefinize bakalım ne varmış. Bakıyorum. Açtım. Ana. Lan golem. Golem. Ciddi misin? En sevdiğimden hem de. Ciddi misin? Golem. Ciddi misin? Bir dakika şuna bir bakacağım. Eğer bu da trollse. Golem neredesin? Ya abişim gel ya. Lan. Gel abişim. Lan barıştık mı lan? Barıştık mı lan? Ha?
Bir dakika. Benim
Lan barıştık mı lan? Barıştık mı?
evet.
Gel bak.
Evet. Ama.
Barıştık mı lan? Ha?
Evet.
Gel. Gel videoyu bitirelim.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu Golem'in evinde bitireceğiz.
Bir dakika dur.
Arkadaşlar Golem'le barıştık.
Bir dakika.
Bana çok tatlı bir sürpriz yaptı. Görüşürüz. Bye bye.